Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyicilerim, kuşlar niçin öter? Hiç düşündünüz mü? Bir kuşun çıkardığı ıslık şeklindeki melodi, hayvanlar arasındaki en karmaşık haberleşme türlerinden birisidir. Ve bunun kompleksliğini anlayan bir kimse bir daha kuş beyinli sözünü kullanmayacaktır. Yakın zamana kadar kuş ötüşleriyle ilgilenenler sadece hangi ses ve namelerin kullanıldığını araştırdılar ve bu sesleri onları tasnif ve sınıflandırmada kullandılar. Bu esrarı çözme yolunda en çok çalışanlardan birisi biyoloji profesörü William Dilger oldu. Hayvan davranışları içinde en çok ilgimizi çeken onların haberleşmeleri olduğu için Dilger de onların tabii hallerini tetkik etti. İlk öğrenilmesi gereken şeyin ilk bakışta önemsiz gibi görünen fakat kuşlar için çok mühim olan küçük hareketleri tespit etmek olduğunu söyleyen Dilger, kanatların harikulade güzellik ve renkleri gibi aşikar özellikleri tespit etmek çok zor değildir. Fakat birçok hayvanın haberleşme teknikleri son derece mahirane ve gizlidir. Bu haberleşme bazen göz şeklindeki küçük bir değişiklik, başın hafifçe aşağı veya yukarı kaldırılması veya kuyruk ve kanatların küçük hareketler yoluyla olabilir. Bütün bu şeylerin kuşlar için çok büyük önemi vardır. Bizim de bunları görüp tespit edebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor, diyor Dilger. Değerli dostlarım, şimdi ilim adamları kuş şarkılarının esas fonksiyonunu tespit etmek için çalışmaktadır. Kara tavuğun en mühim mesajı kendi cinsini belirtmek ve ben bir kara tavuğum dercesine bağırmaktır. Aynı türdeki ifadeye ardıç kuşunda da rastlanır. Acaba kuşlar hüviyetlerini niçin böyle yüksek sesle ilan etmektedir? Bunun en önemli sebebi aynı türden olan bir kuşu kendisine cezbetmektedir. Başka bir fonksiyonu da bulunduğu bölgede kendi hürriyetini, istiklaliyetini ilan etmek ve bir başkasının o bölgeye girmesini önlemektir. Bataklıktaki bir kamış üzerinde duran bir erkek kara tavuk düşünün. 10 metre kadar ileride başka bir erkek kara tavuk daha vardır. Bu ikisi arasında gözle görülemeyen bir hudut çizilmiştir. İlkbaharda soğuk bölgeden göç edip buraya gelen bir erkek kuş bu boş bataklığı parçalara böler ve kendi hudutlarını çizer. En çok tercih edilen bölgeler yuva yapmaya en müsait ve yavrular için en çok yiyecek olanlarıdır. Bir yuva kurmak isteyen bir erkek kuş yüksekçe bir yere çıkar. Öterek ve kanatlarını çırparak rakiplerine karşı kendi bölgesinin istiklaliyetini ilan eder. Bu iş bölgeye gelen her erkek kuş tarafından da tekrarlanır. Sınırlar az çok daralır veya genişler fakat bir müddet sonra birbirleriyle tanışıp anlaştıktan sonra sınırlar ayrılmış olur.
Bundan sonra erkekler vakitlerinin çoğunu kendilerine bir yuva alanı bulamayıp oraya gelmek isteyenleri kovmakla geçirirler. Değerli dostlarım, ötme ve gösteriş yapma sık sık fiziki bir mücadeleyi veya bir kavgayı gösterir. Yerde bir şeyler gagalamak her zaman kuşun bir şeyler yediğini göstermez. Kuşun bu hareketi kızgın bir insanın yumruğunu duvara vurmasına benzer ve kuş hakkına tecavüz edildiği zaman bu hareketi sık sık tekrarlar. Sınırların emniyetini sağlayıp tehlikeler bertaraf edildikten sonra erkek kuş da kendini doyurmak için ayrılır ve annenin olmadığı zamanlarda yuvayı bekler. Eğer yiyecek türleri ve yuva inşaat malzemeleri birbirinden farklı ise aynı sınırlar içinde birkaç tür kuş bir arada yaşayabilir. Değerli dostlarım, kuşların alarm sesleri nasıldır? Bir tehlike anında kuşlar nasıl hareket eder ve değişik türler birbiriyle nasıl haberleşir? Doğadaki tehlikeleri önceden tahmin edebilmek zor olduğu için kuşların tavırlarını tespit etmekte bazı güçlüklerle karşılaşılır. Bunu halletmenin bir yolu böyle bir tehlikeyi sizin meydana getirmenizdir. Rockefeller Üniversitesi'nden Profesör Peter Marler bir baykuşla bu yolu denemiştir. Baykuş veya karga gibi ötücü kuşlar vahşi hayattan bir tehlike ile karşılaştığında değişik bir ses çıkararak yardım isterler ve sürü halinde düşmanın üzerine saldırırlar. Bu sesi duyan her türdeki ötücü kuş derhal hadise yerine yardıma koşar. Değerli dostlarım, 4 değişik tür üzerinde yapılan incelemeler bu seslerin birbirine çok benzediğini gösterir. Yardım seslerini duyan birçok değişik türden kuşlar bunun manasını anlayıp yardıma koşar ve çıkardıkları keskin ve devamlı seslerle diğer kuşların da vakanın geçtiği yeri bulmalarını kolaylaştırırlar. Marler'e göre ötücü kuşlar değişik durumlarda değişik yardım sesleri çıkarırlar. Mesela birçok kuş atmacaların hücumu esnasında hafiften başlayarak maksimuma ulaşan ve tekrar yavaşlayan tiz bir ses çıkarırlar. Bu seslerin kaydedilmesiyle elde edilen incelemeler, türler değişik olsa bile seslerin birbirine çok benzediğini ve yardım seslerinin kuşların sürü halindeyken çıkardıkları sesten farklı olduğunu ortaya koymuştur. Kuşların alarm sesleri tehlikeye haber verme işini en uygun şekilde yerine getiren bir tonda yaratılmıştır. Düz ve yalın tondaki sesler bu işi yaparken tiz sesler de ayrıca bir kabadayılık havası sezilir. Marler yaptığı deneyler sonucunda yavru kuşun 7 haftalık olmadan önce bir melodiyi öğrenmesi için iyi bir dinleyicilik devresi geçirmesi gerektiğini söylüyor. Ancak kış geldiğinde şarkı söylemeyi başaran kuşlar gelecek bahara kadar uzunca bir zaman beklemek zorunda kalırlar. Bir veya 2 hafta grup halinde yapılan antrenmandan sonra artık şarkıyı tek başına söyleyecek hale gelirler. Değerli dostlarım, diğer hayvanlar da şarkı söyler. Kuşlar birçok değişik sebepten dolayı öter. Kur yapmak, tehlikeye haber vermek, Yuvanın sınırlarını ilan etmek veya sadece ben varım demek için diğer hayvanlar da hemen hemen aynı sebepler için sesler çıkarır. Her ne kadar bunların sesleri kuşlarınki gibi müzik zevkimize uymasa da kendi aralarındaki haberleşmenin temel vasıtasıdır. Değerli dostlarım, Rockefeller Üniversitesi'nden Fernando Nottebohm, insanda beynin sol yarımküresinin konuşmayı kontrol ettiği gibi kanarya ve ispinozlarda beynin sol kısmının ötmeyi kontrol ettiğini keşfetti. İnsan dışındaki diğer canlıların beyinlerinde daha evvel böyle sağ sol ihtisaslaşması görülmemişti. Nottebohm, kuşun beyninde yedek bölgeler bulunduğunu ve sol taraf hasara uğradığında sağ tarafın kontrolü ele aldığını tespit etti. O bu hususta şöyle diyor: İnsanlar yıllardır beyinlerine ne kadar yedek alan bulunduğu hakkında merak içindedir. Bu husus bilhassa hasara uğrayan bölgelerin diğer kısımlarca telafi edilip edilmediğini öğrenmek isteyen sinir mütehassısları için çok mühimdir. Çabuk iyileşen kuş beyninin incelenmesi bu hususta bazı ipuçları verebilir. Evet değerli dostlarım, Rabbimiz Celle Celaluhu bütün varlıkları en güzel şekilde yarattığını, onlara şekil verdiğini, onlara bir hayat biçimi bahşettiğini ve yaratmış olduğu varlıklarla kendi büyüklüğünü, azametini, kudretini bizlere gösterdiğini, bu varlıkların bizim Rabbimizi anlamamız için en büyük vasıta ve vesile olduğunu bilmemizde büyük faydalar var. Düşünen insanlar, araştıranlar mutlaka hakikati görecekler. Allah'ın yüce kudretini, sanat eserlerini idrak edip ona kullukta kusur etmedikleri gibi insani vasıflarla donanılacağını, donatılacağını ve Allah'ın rızası istikametinde hareket etmek için ciddi manada gayret edeceğini göreceğiz, bileceğiz. Düşünen insan az hata yapar, hata yapmamaya çalışır. Varlıklar bizi düşünmeye sevk etmiyorsa, ilimler bizi düşünmeye sevk etmiyorsa bizde ciddi bir eksiklik var demektir. Rabbim bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize rızası istikamette hareket etmeyi, varlıklarla kendisini en güzel şekilde idrak edebilmeyi, isim ve sıfatlarıyla Rabbimizi öğrenebilmeyi bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.